otuz altı kilogram değil mi? Evet. Evet, posofumuzun kabağı otuz altı kilogram.
otuz altı biri, yirmi, yirmi dokuzda biri.
Oo maşallah. Ulan bu nereye kabağı maşallah maşallah maşallah.
Evet.
Fotoğrafını çek. Benim fotoğraf şeyim yok, çekerim.
Hadi.
Dur oynatma herifler.
Dur kucağıma alacağım. Daha öyle çekilir mi?
Dur. La bel fıtığı var üstünde
Çek.
Yok yok.
Ulan Kemal.
Üre, üretti bir de şeysin oraya.
Bu da sahiplenecek, bu da sahiplenecek ki ben yetiştirdim. Uğraşacağım kafayı.
Bu Türkgözü'nde yetiştirilip direkt doğal, herhangi bir şekilde katkı maddesi olmadan yetiştirilmiştir. Bu otuz altı kilogramla bu senenin rekorudur. Bir teyzemiz yetiştirmiş. Türkgözü'nde, hatta kendimin e, Face ve Instagram kanallarında paylaştım. Şu ana kadar bu kabaktan Posof'ta hiç kimse yetiştiremedi. Hatta belki de Türkiye'deki şu anda rekordur. Posof'un en büyük kabağı.
Aman abi şunu kırarsın.
Bunu almak isteyenler